Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayara WhatsApp nasıl yükleniyor onu göstereceğim. Ee, öncelikle WhatsApp şöyle ekranınızda çıkacak. Aslında çok basit bir yükleme var. Ee, bunu da göstereceğim hemen sizlerle. Ee, şöyle açılacak WhatsApp'ımız. Böyle açılıyor. Ee, çap. Bir dakika, şuradan çıkayım. WhatsApp bilgilerimi göstermek istemediğimden dolayı demin videoyu durdurdum, açtım, kapatıp WhatsApp'ı. Ee, WhatsApp şu an nereye gitti, bir dakika. Evet arkadaşlar, WhatsApp şurada. Şöyle bunu yapmak çok basit bir şey. Hemen göstereceğim. Şimdi geçiyoruz. Öncelikle Google'a hmm, giriyoruz arkadaşlar. Google'a WhatsApp yazıyor. WhatsApp web yazıyoruz. WhatsApp web en üstte çıkan var. Buna tıklamanıza gerek yok. Şurada doğru şuna tıklıyoruz. <coughs> Evet. Windows benim bilgisayarım otuz iki bit olduğundan Windows için indir otuz iki bit'e tıklıyoruz. Ee, eğer e, Windows değilse buradan indirebilirsiniz. Windows için indir otuz iki bit diyoruz. Şöyle indiriyor. Ben indirmeyeceğim. Şimdi ee, iptal yapacağım. Bir dakika. İptal yapacağım. Şunu indirmeyeceğim. İndirdiğinizde kurulumu yapmak çok basit. Göstermeme falan gerek yok. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'ıma girip sizlere ilk indirdiğinizde nasıl olacağını göstereceğim. Ama önce WhatsApp hesaplarımı bir sıfırlayayım. Arkadaşlar şimdi WhatsApp hesabımdan çıkış yaptım. Yani WhatsApp'tan çıkış yaptım. WhatsApp ilk yüklendiğinde size nasıl geleceğini göstereceğim. Ne yapacaklarınızı göstereceğim. Şimdi WhatsApp ilk yüklendiğinde siz kurulumunu yaptıktan sonra size gelecektir. Siz WhatsApp'ı açacaksınız böyle. E-posta hiçbir şey gerek yok. Sadece telefonunuzun akıllı telefon olması gerekiyor. O da büyük ihtimal hepinizin telefonu akıllıdır diye düşünüyorum. Şimdi bir dakika. Şöyle şunu kapat. Aç. Arkadaşlar şöyle bir ekran geliyor size. Burada bir kod var. O kodu WhatsApp'ı telefonunuzda açın diyor zaten. Telefonunuzda açıyorsunuz. Ayarlardan WhatsApp Web'i seçip kolay bir şekilde kurup e, WhatsApp'ınıza giriş yapabilirsiniz. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.